Karargah destek bölüğü bir subay seksen dokuz erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba asker! Bir vukuat var mı Kerim Asteğmen'im?
Yok komutanım. Ya yalnız kademede iki kişi çalışıyor.
Ne işleri var bu saatte kademede?
Muzaffer Albay'ın makam aracı arızalanmış. Sabaha kadar tamir etmeleri gerekiyormuş komutanım.
Tamam. Ama gelip bir görünsünler sana. Sonra devam ederler işlerine.
Emredersiniz komutanım.
Eyvah. Suzi'nin kitabını internet kafede unuttum ya. Ne yapacağım oğlum? Yarın sabah teslim etmem gerekiyor.
Ya manyak mısın sen? Öğretmen ödevlerden hangi birini okuyacak? Karala bir şeyler işte.
Olur mu ki?
Olur olur. Zaten başka çaren mi var?
Yok komutanım, biri revirde.
Hadi oğlum ver şu mektupları ya. Bir dur be abi.
İşte oğlum para var mı lan?
Şşş. Bizden gelmiş olabilir mi babacan? Ha?
Bir saniye ya, komutan görecek.
Arkadaşlar! Bağırıp çağırmıyorum diye mi böyle yapıyorsunuz?
Bir dursana oğlum.
Konuşmadan fısıldaşmadan durun şurada iki dakika.
E tamam gel işte bana kızıyor sonra.
Ne oluyor orada?
Mektuplar vardı da komutanım.
Arkadaşlar niye bunu yapıyorsunuz? Bakın iyi davranmaya, kalbinizi kırmamaya çalışıyorum ama siz çok saygısızca davranıyorsunuz.
Vallahi size özel değil komutanım. Biz hep böyleyiz.
Ama ben hep böyle değilim Naci. Çok sinirlenirsem ağır cezalar verebiliyorum. Mesela hep beraber sabaha kadar burada dikilebilirsiniz.
Kusura bakmayın. Size saygısızlık etmek istemedik. Özür dileriz.
Tamam, kabul edildi. Ama unutmayın. Ailesinden, sevdiklerinden uzak olanlar bir tek sizler değilsiniz. İyi akşamlar. Kerim Asteğmen'im, bölüğü yemekhaneye alabilirsiniz. Burada bağırış çağırış yapmayın. Mektuplar da orada dağıtılsın.
Emredersiniz komutanım. Rahat! Hazır ol! Sola! Dön! İstikamet! Yemekhane! Uygun adım! Marş!
Koy babacan koy, elini korkak alıştırma be.
Tamam, torpilli işte.
Eyvallah. Afiyet olsun beyler.
Sağ ol, Çek elini.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Afiyet olsun babacanlar.
Sağ ol Hamza abi. Allah kabul etsin.
Amin cümlemizin.
Bizimkileri gördün mü Hamza abi?
Yo.
Revirin penceresine çıkmışlar böyle Şakir, Şakir diye sesleniyorlar.
E ne altlar karıştırıyorlarmış yine?
Kantinden yemek istiyorlarmış. Bak bak neymiş? Lapa yediriyorlarmış sabah akşam.
İyi olmuş. Her bulduklarını yemezler bundan sonra. Al işte. Yer misin yemez misin? <laughs>
Ha, olayın faili de geliyor işte.
Ne diyorsun la mışmala? Afiyet olsun beyler.
Sağ ol.
Oo, sen de mi oruç tutuyorsun Gökhan Efendi?
Yo. Çok isterdim tutmaya ama başım dönüyor. Tansiyonum düşüyor.
Yemeden duramıyorum desene be ya. Bir ay yemesen depodan gider vallahi. <laughs>
Oğlum bak madem oruç tutmuyorsun, gece gece niye kalkıp sahur yemeği yiyorsun? Manyak mısın sen be?
Oldu. Size dağıtayım ben yiyemeyeyim. Ulan iki lokma bir şey yiyoruz, o da gözünüze batıyor ya.
Bu mu iki lokma? Hayret bir şeysin. Ulan çatal bıçak yerini bile doldurmuşsun be.
Aa taşmış.
Ha taşmış tabii.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Al su su.
Afiyet olsun beyler.
Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım ya. Ya sinyor.
Ne?
Sen iyice sapıtmaya başladın ha. Bu ne oğlum koç yutmon?
Oğlum madem kaçıyorsun bari sivillere dolaşma ortalıkta be ya.
Çiğdem Üsteğmen acayip sinirli oğlum. Yakalarsa oyar vallahi.
Levent Üsteğmen yüz vermiyor ya. Ondan sinirli, ben anladım.
<laughs> Bak ya ulan ben de kaptırdım ha. Oğlum şş, milletin hakkında konuşmayın demedim mi ben size ha?
Aman be, zoruna mı gitti? Hem Seyfi uyarmak için dedim ben ya.
Sen ye bakayım.
Bir şey olmaz. Bakın size sahur için kaşarlı pide getirdim.
Oh işte budur be Seyfi, ver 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 eski kaşar.
Allah nasıl da cam çekiyordu ha. Versene bana da bir lokma ya.
Sana ne oluyor be? Hem sen oruç tutmuyorsun ki.
Habire yüzüme vurun değil mi? Hastayım, tutamıyorum işte ya. Oh. Alayım ucundan acık ne olur.
Oğlum verin şimdi bir tarafı şişecek. Zaten seferi sayılır. Bu oruç tutamaz oğlum.
Al bakalım.
Dikkat!
Seyfi, ne bu hal?
Abi yandı oğlum.
Emredin komutanım. Niye üzerinde sivil kıyafet var? Aa, şöyle açıklayayım komutanım.
Hmm.
İyi bir açıklama bulsan iyi edersin. Seyfi! İyisinden arayayım komutanım. Üf. Ya komutanım işin aslı...
Söyle babacan. Oğlum söyle, çekinme.
Komutanım, ben şimdi arkadaşa yanlışlıkla şöyle bir çarptım. Ee, küt çamura düştü. Pis bir şey oldu, böyle acayip bir şey oldu. Sonra biz tabii yıkadık, iki su yaptık, tertemiz oldu. Değil mi Seyfi?
Yıkadık.
Heh. Siz de her zamanki gibi bana böyle kızarsınız diye Seyfi Cihaz söylemeye çekindi.
Manyak seni. Senden her şey beklenir.
Şimdi komutanım çarpmak derken tam şöyle oldu. Seyfi gidiyordu böyle, ben üstüne üstüne giderken ani...
Oo, ne oluyor be? Madem kamuflajların ıslak, yat yatağında.
Haklısınız komutanım da işte sahurdu, oruçtu. Yani buna benzer bahanelerim var tabii benim de.
Tamam o zaman. Ye yemeğini, sonra çıkar üstündekileri. Dolaşma ortalıklarda böyle sivil sivil.
Emredersiniz komutanım.
Bundan öğreniyorsunuz değil mi?
Benden öğrenmiyorlar komutanım.
Allah!
Vallahi ondan öğrenmiyorum komutanım.
Allah!
Selam.
Selam.
Hazır mı ödev?
Hazır.
Aa, küs müyüz yoksa Mehmet? Kişisel bir şey olarak algılamamışsındır inşallah.
Yok canım. Alt tarafı şantaj yaptın.
Neyse, okula geç kalmayayım. Bye.
Bye. Dın artık. Hay Allah'ım ya.